Beyefendi selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Geçmiş olsun, hayırdır?
Kızım kayıp hocam. 4 gündür arıyoruz, bulamıyoruz. 4 gündür bulamadım. Her yere baktım. Afişler astım. Yapıştırdım, yok. Elimden bir şey gelmiyor. Çaresizim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Lale'nin bir suçu yok.
Bulamadım.
Lale'nin bir suçu yok. O gün ben dedim hava çok güzel hanım, biraz dışarı çıkar bir hava alsın dedim. Nereden bilirdim böyle olacağını, demez olaydım. Dilim kopsaydı da demez.
Selamünaleyküm efendim. Kusura bakmayın bu saatte rahatsız ettik sizi ama.
Bir haber mi var?
Beyefendi bakın, konuşmamız gereken çok önemli bir konu var. O yüzden bu saatte sizi rahatsız ettik.
Nereden çıktı bunlar Kadir?
Üvey anne Lale, kocası ve uykudan kalkan Ceren'in ablası karşılamıştı ekibimizi. Baldızınsa kendi evine gittiğini tahmin ediyordu.
Ne yapacağım? Benim kızım kayıp, sen ne diyorsun? Ne iftirası?
Senin iftiran.
Hakim Bey lütfen, lütfen bunlarla vakit kaybetmeyelim. Kızımı bir an önce bulalım Hakim Bey. Siz nasıl insansınız be?
Sen iftira atıyorsun kız kardeşim.
Hala iftira diyorsun be.
Her şeyi sen yapıyorsun.
Senin iftiran.
Allah tövbe yarabbim ya. Bağırmıyoruz.
Yeter be, hep senin yüzünden.
Ben kızım büyüdü, okula başladı, öbür kızım, büyük kızım. Lale ile evlenme sebebim, onu gördüm, beğendim. Kendisinin de çocuklarının olmadığını, evlat sevgisine hasret kaldığını ve çocuklarıma bir gerçek anne olabileceğini düşündüm. Şu gördüğüm manzara karşısında ne diyeyim hakim bey, ne diyeyim, nasıl insan bunlar?
Çocuğunuzun cesedine rast.
Allah'ım yarabbim, nasıl insan bunlar?
Geç kardeşim.
Nasıl insan bunlar? Hiç mi acımadınız be? Hiç mi acımadınız? Nasıl insansınız siz? Nasıl insansınız siz ya?
Sen bunlara inanma, gel gidip çocuğumuzu birlikte arayalım.
Neyle inanacağım Allah'ım yarabbim ya?
İnanma sen bunların hiçbirisine.
Hakim Bey hala inanma diyor ya, görüntüler ortada, nasıl inanmayayım ya? Evladım.
Tamam yeter, yeter. Tamam, bitiriyorum davayı.
Evet.